Antalya'da pazarcılarla seyyar satıcılar karşı karşıya geldi. Çünkü kaldırıma tezgah açıp ürün satan seyyar satıcılar işi epey ilerletti. Öyle ki artık kaldırımdaki yerini on yedi bin beş yüz liraya satan bile var.
Sanki tapulu yerini satıyor.
Yayalar durumdan pek de şikayetçi değil ama pazarcı esnafı ateş püskürüyor onlara. Çünkü kaldırımları işgal etmişler, hatta birbirlerine satıyorlar.
Kaldırımın üstünde seyyar birbirine on yedi buçuk milyara yerini devretmiş.
Turizm kenti Antalya'da seyyar satıcı polemiği yaşanıyor.
Burası bir kaldırım, yayalar için oluşturulmuş, seyyar satıcıların bu alanda beklemesi dahi yasak.
Ama durum hiç de öyle değil saat akşam üzeri beşten sonra.
İkinci el pantolon, gömlek. Bunları satıyoruz, ayakkabı.
Pazarcılarsa seyyar satıcılara tepki gösteriyor çünkü işlerinin yüzde elli azaldığını öne sürüyorlar.
Vergisi yok, maliyesi yok, yerleri yok.
Bir de üzerine kaçak çalıştıkları kaldırımı birbirlerine sattıkları öne sürülüyor.
Kaldırımı birbirlerine satıyorlar. Artık kaldırımları kendi aralarında tahsislemişler. Burası benim, orası senin diye.